Dur bakalım. Evet. Ne diyorsunuz? Bakın etrafı park veriliyor.
Bakın burası Aydın'ın tek mesire alanı. Şehrin içindeki sıcaklık 40-42 dereceye ulaşırken burası 36-35 derece. 6-7 derece bir serinlik veren bir havası var. Güzel bir ortam. Fakat bu güzel ortamın en son geldiği noktayı hep beraber görüyoruz. Sular akmıyor. Bu güzelim havuz, sular akmıyor. Oyun parkı çocukları sakatlayacak konumda. Bırakın bunları, burada bir tuvalete gidilecek herhangi bir yer yok. Aydın, Dünya Sağlıklı Kentler Birliği'ne üye bir kent. Bu mu sağlık? Sağlıklı kent, tuvaleti olmayan insanlar mı?
Peki çocukların tuvalete gelse ne olur?
Vallahi şu kadarını da söyleyeyim. Çocukları burada ağaçların yanlarına tuvaletlerini yaptırıyorlar. Ama büyükler, özellikle bayanlar olduğu zaman da ileride cami var. Camiye götürüyorlar. Camide insanlar tuvalete girmeye çalışıyor.
Bazı bayanlar girebilir mi camiye?
Yani tabii şimdi bizim anlayışımıza, inancımıza göre de bayanların üzerlerindeki kıyafetler camiye girmeye uygun mu değil mi? O da ayrı bir konu. Ananelerine bağlı bir toplumsak kadınlar tabii ki o camiye girerken en azından başlarını örtmeyi, üstlerini başlarındaki kollarını kapatmayı düşüneceklerdir. Öyle bir imkan da yok.